Yapay zeka denince akla gelen ilk isimlerden biri kendileri. Türkiye'nin yapay zeka alanındaki ilk oluşumlarını başlattı ve uluslararası alanda ülkemizi başarıyla temsil ediyor. Zafer Küçükşabanoğlu'nu Kastamonu'ya değer katan Bilim İnsanı ödülünü vermek için sahneye davet ediyoruz. Ve ödülün verilmesi üzere KAS-DER Genel Başkan Yardımcısı İsmet Çetinkaya'yı sahneye davet ediyoruz. İsmet Çetinkaya, işte geliyorlar.
Hoş geldin.
İki genç, iki dinamik isim. Kastamonu'ya değer katan Bilim İnsanı ödülü Zafer Küçükşabanoğlu'na gidiyor. Buyursunlar efendim.
Sayın Bakanım, çok kıymetli hemşerilerim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tabii insan doğduğundan ölümüne kadar birçok ünvana sahip oluyor. Ben de genç yaşıma rağmen birçok ünvanım var. Ama en çok önem verdiğim ünvanım Kastamonlu olmak. Kastamonu olmaktan gurur duyuyorum. Bu ödülü bana layık gören KAS-DER ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü heyecanını, tutkusunu, enerjisini bu ülkeye ve Kastamonu'ya adayan tüm hemşehrilerime hitaben alıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bir kez.